Yeşil kahve ile ilgili size bazı bilgiler vermek istiyorum arkadaşlar bugün. Kahvenin içerisinde normalde klorojenik asit denilen bir madde bulunuyor. Bu madde antioksidan özelliğe sahiptir. Kötü kolesterolü düşürür, iyi kolesterolü yükseltir, kalp damar sağlığımızı olumlu yönde etkiler, kan şekerimizi düzenlememize fayda sağlar ve metabolizmamızın hızlanmasına da yardımcı olur. Peki biz normal bir kahve tükettiğimizde bu klorojenik asidi vücudumuza alabiliyor muyuz? Maalesef hayır. Çünkü kahveler kavurma işlemine tabi tutuluyor arkadaşlar. Bu kavurma esnasında da bize fayda sağlayan klorojenik asit ortadan kayboluyor. Yeşil kahvenin avantajlı özelliği tam burada ortaya çıkıyor ki yeşil kahve kavurma işlemine tabi tutulmuyor arkadaşlar. Bu nedenle hem metabolizmamızı hızlandırıyor hem kalp damar sağlığımızı olumlu yönde etkiliyor ve diğer tüm faydalarından yarar sağlayabiliyoruz. Peki bu yeşil kahveyi nasıl tüketebiliriz, ne kadar tüketmemiz gerekiyor derseniz, yeşil kahveyi normal Türk kahvesi pişirme mantalitesinde yapıyoruz arkadaşlar. Bir tatlı kaşığı kadar yeşil kahve, bir fincan kadar su, ister cezvelerde ister Türk kahvesi pişirme makinelerinde yapabilirsiniz. Ancak günde iki fincanı geçmemesi gerekiyor tüketimimizin. Bunun sebebi de içerisinde bulunan kafein miktarından kaynaklı. Normal kahveye göre kafein oranı biraz daha düşüktür. Ancak yine de içinde kafein olduğundan dolayı ne kadar çok tüketirseniz o kadar çok kafein almış olursunuz ve çarpıntı yapmasına sebep olabilir. Unutmayın ki bütün fayda sağlayan şeylerde önemli olan miktardır. Her şeyin fazlası zarar diyoruz.